Zuhal bundan böyle bu evde kalacak.
Kadir de mi burada kalacak?
Hayır hayır, Kadir'i karıştırmayın. Ben sizi buraya Zuhal'in bundan sonra burada çalışacağını bildirmek için çağırdım. Ama ne yamak olacak ne de çırak. Zuhal bizzat benim yardımcım olacak. Ben evde yoksam Zuhal'in sözü geçecek. Bir şey yapmak istiyorsanız önce Zuhal'e soracaksınız. Ha, bu arada yemekleri de Zuhal yapacak.
Ama bu kadarı da fazla. Biz dünkü çocuğun emrinde mi çalışacağız?
Bana bu mu emir verecek?
Evet, ikinize de Zuhal emir verecek. Zuhal hepinizin üstünde olacak.
Selahattin oğlum.
Oğlum mu? Selahattin Ağa diyecektin herhalde.
Bak babanın hali ortada. Görüyorsun. Öyle parayla, mülkle, malla adam olunmuyor. Eğer biraz saygı görmek istiyorsan birazcık adam ol, adam. Yürü Esma, gidiyoruz. Ben Cemal'le konuşurum.
Bu kadar kaldığımız kabahat.